Bir alaf bir de var koli bandı.
Ne oldu?
Sen alışmışsın M T A bebelerine. Ben Allah Kur'an girmeyince şaşırdım tabii.
Who's running and playing a fundamental, I wanna run away.
Allah Allah. Kardeşim biraz yavaş gitsenize ya.
Kral vallahi kusura bakma, araba kaydı ya. Kontrol edemedim. Frenleri daha yeni yapacaktım da. Yapamadım ya.
Bir şey var mı arabada?
Senin arabanın önü birazcık gitmiş gibi ya. Devletin arabası amına koyayım, başımız yanacak ya. Kral ben sana elden versem işi çözsen iki dakika sıkıntı yaratır mı sana ya?
Ya dostum normalde öyle olmuyor da düşünmem lazım.
Ha, büyük sıkıntı yaratır bu ya.
Ben trafik birimlerini çağırayım yanıma. Onlar gelsin ilgilensin.
İzlesene orayı.
Bak. Ananı sikeyim.
Ama bir dakika, kime diyor? Tamam, ses, sesten de tanıdım, şey, tamam o çocuk doğru.
Buna...
Bir saniye. Ben vurduğuma göre bana diyor. Yani o
İşte arabayı da ben sürmüyorum. Aa, Cimi sürüyor.
Tamam devam ettir.
<laughs> Of ananı sikeyim.
Maske I D'sini de aldığın yeri de al bak, bunu da göstereyim.
Bir de, bir de
Bora
yetmiş iki beş yüz on bir I D on bir K nasıl?
Abi.
Emir.
Bora Şey yap, e, kadın politikasından uygula, bir de F O'dan uygula.
Emir.
Ha.
Emir abi bir tane adam şey yapmış.
Ne yapmış?
Doğudan şahsı kucaklar diye emot atıyor. Adama şey atıyor, kucak isteği atıyor. Bir de G B I'de ama.
Hatalı emot attı
G B I hatalı emottan at. Uzlaştır şunları. Uzlaşma. Bak bir kere iki kere.
Allah.
Max. Ne oluyor oğlum ya?
Emir Bey.
Ha?
Emir abi şey login atılacak da.
Kime?
Ege El Nirvana.
Ha, yine girdi salak. Dur eski kat.
Ya girmiş, girmiş oyuna girmiş.
Tam dur girmiş, bekle iki dakika. Bekle Tahsin. Hem Tahsin,
Bir bak bir daha tamam bir daha quit atarsa.
Ben direkt I C J ile birleştirip açacağım.
At bir daha quit atarsa ne? Aa,
Hayır, I C J ile birleştirip atamazsın gülüm benim.
Tamam hayır, aktif Q'dan attıracağım şimdi. I C J'den
Yok hayır, Q'dan da attıramazsın, adam oyuna girdi şu an. Rolünü yap adamla.
Abi, İki kere Q attı. Hayır iki,
iki kere attı ama iki, kere attı.
kere Tamam üç,
Bak, üçüncü oldu.
Evet iki kere zaman abi üçüncü
yaptım ben.
A beş Onur gelebilir mi?
Koş, Miray çağırıyor seni.
Hemen gidelim.
Onur koş.
Koş. Bot altmış sekiz. Beyler ben A F K'yım. Bot altmış sekiz.
Dostum yavaş sürer misin biraz ya?
Kusura bakma dostum ya.
Tamam abi sen çarptıysan bir kere daha çarpabilirsin.
<laughs> Adam ya.